Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor? Ne ya? Saat şu an tamı tamına 00:30 gördüğünüz gibi ve ben kitap okuma maratonu çekmeye geldim. Çünkü neden olmasın? <laughs> Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Allah çektirmesin diyelim. Bir manga maratonuyla karşınızdayım. Yine hızlı bir giriş yaptım. Seviyorum böyle hızlı girince. Aferin. Böyle devam et Ayça. Manga maratonumuza hoş geldiniz. Bugün okuyacağımız manga serisi Kayıp Eşyalar Hanı. Gördüğünüz üzere 3 adet cildimiz var. Totalde 3 ciltlik bir seri. Birinci kitabımız bu şekilde. İkinci kitabımız bu şekilde. Ve üçüncü kitabımız da bu şekilde. Seriye dair hiçbir fikrim yok. Sadece dramlı bir seri olduğunu biliyorum. Biraz da fantastik de öğeler var sanırım. Arkadaki hemen yazıyı okuyorum birincinin. Bir kız tarafından işletilen eski bir han. Bu hanı ziyaret edenlerin kaybettiklerini mutlaka buldukları söylenir. Kayıp Eşyalar Hanı denen bu handa saklanan gizemler teker teker çözülmeye başlıyor. Hozumi'nin yazıp çizdiği sürprizli ve dokunaklı fantastik serisi ilk cildiyle karşınızda. Bu seri hakkında nasıl bir beklentiye gireceğimi açıkçası kestiremediğim için sıfır beklentiyle okumaya başlıyorum. Herhangi bir kötü olacak, iyi olacak gibi bir beklentim yok. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Birazcık benimle okuyun istiyorsanız. Ay bu ne? Bu arada Marmara Çizgi'den çıkmış. Hashtag reklam değildir. Diğer manga serilerine göre bunun böyle şömizi falan çok şey. Yumuş yumuş yani, anladınız mı? İnsanın böyle sürekli şey yapası geliyor. Böyle bir elleyesi geliyor. Diğerleri ya böyle parlak oluyor ya da işte daha keskin, sert oluyor. Bu böyle hem böyle bir yumuşaklığı var. Böyle bir yani anladınız mı? Şömizi tatlı o yüzden. İçi de şöyle. Ay ters mi tuttum? Hah, şöyle. Neyse hadi okumaya başlıyoruz. Ay çok heyecanlıyım bakalım. Bayağıdır okumak istiyordum bunu da. 3 cilt olduğu için hepsini zaten tekte okuyacağız. Uzumaki'de olduğu gibi. İçindekileri de şöyle görelim. Somurtkan Miso ile başlıyoruz. Eşyalar Hanı'na somurtkan bir misafir geldi şu anda. Like. Okay. Dizimi kıtlattım. Sesi duydunuz mu? Ohalandım. Duyuyorsunuz değil mi? Böyle hareket çekiyormuş gibi oldum size ama kıtlamalarımı duyurtmaya çalışıyorum size. Evet, köpük yine deliriyor. Gel burada delir bari. Seyircilere azıcık şebeklik yap. Gel gel. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya.
İlk bölümün ortalarındayım şu anda. Somurtkan misafirimiz ilk işte karşılaştığımız karakter. Eski eşinden falan bahsediyor. Eski eşiyle çok ilgilenemiyormuş. Çünkü işiyle çok meşgulmüş falan. Sonra işte kadının bir de dırdır yaptığından şikayet ediyor. Dude, like karınla ilgilenmemişsin bile. Bir de dırdır yapmasından mı şikayet ediyorsun? Senin ilişkin içinde kalmak için çabalamazken kadın konuşarak bir şeyleri demek ki çözmeye çalışıyormuş. Ama sen bunların farkına bile varamamışsın. Yazık işte, bazı erkolar böyledir. Benim de durup durup erkolara sallamam. <laughs> Oo. Lafı iyi koydun dostum. Somurtkan misafirimize bir karakter dedi ki insanları salak yerine koymayı bırak artık. O canı desin. Gıcık oldum çünkü somurtkan misafire. Bir karakterimiz var Han'da. Hancı Hanım diyorlar şu an ona. Öf, bacağımı da görüverin. Ay, saklayamayacağım şu an. Hancı Hanım'ımız var. Daha çocuk sanırım, bir 12-13 yaşlarında mı ne? Onu tam anlayamadım. Bu karakter, ana karakter yani. Kişilerin kaybettiği şeylerin çizimini yapıyor ya da o kaybettikleri anlara götürüp kaybettikleri şeyleri bulmalarını sağlıyor gibi. Aynı zamanda kaybeden kişide de bir farkındalık da yaratıyor bazı konularda gibi bir olayla başladık diye düşünüyorum. O şekilde de gider diye düşünüyorum. Ve her bölümde eğer ayrı ayrı farklı hikayeler olacaksa, yani yine birbiriyle bağlantılı, aslında keyifli bir seri olacağı benziyor bence. Ben şimdi artık kapatayım videoyu. Durdurasım geldikçe durdururum. Haydi bakayım. Arkadaşlar bölüm 3'e geldim. Öncelikle the fuck. Bölüm 2'de de 3'te de çok duygusal hikayeler okuduk. Nedir bu? Hayırdır, biz bütün bölümlerde ağlayacak mıyız böyle? Şu an ağlamıyorum ama içim bir burkuldu yani. Dedim ah, nasıl yani? Of, bilmiyorum. Bu arada Hancı Hanım birazcık huysuz. Misafir hiç sevmiyor. Hancı olmasına rağmen. Bir de Han'a misafir getiren dışarıda bir eleman var. Bu elemanı da çok sevmiyor. Ama benim düşüncem Hancı Hanım kitabın sonuna doğru hem misafir getiren kişiyi sevmeye başlayacak hem de kendi biraz daha karakteri yumuşamaya başlayacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Herkese her şeye laf ediyor yani. Şu anlık çok somurtuk, huysuz bir karakterimiz. Biraz gıcık olmadım da değil. Tamam, en huysuz, en hayatı sevmeyen sensin AQ moduna soktu beni. Umarım düzelir. Çok çekilir bir karakter değil şu anlık. Ama şikayet etse de herkese yardımını yapıyor. O yüzden stabil ilerliyoruz. Benim için şu an nötr bir karakter. 161. Ay 161. ne? Son bölümü okudum. Otur ağla istiyorsan Ayça bir de.
Son bölüme kadar iyiydim. Son bölümde hayvanlarla alakalı, kedilerle alakalı bir şey olunca birazcık duygulandım. Kamera açtığım için biraz tuhaf hissediyorum. Ağlarken. Ağlayasım içime kaçtı o yüzden birazcık ama son bir iki sayfam falan kaldı. Ay dur. Kitabın olayını anladım. Kayıp Eşyalar Hanı aslında soyut bir han. Araf gibi düşünebilirsiniz. Kişiler ölüyor ama hani son pişmanlıkları ya da böyle yapmaları gereken son bir şey var gibi durumları olduğu için bu hana geliyorlar. Bu handa kaybettikleri şeyleri bularak aslında asıl dünyayla, gerçek dünyayla bağlarını tamamlamış olup o şekilde öte dünyaya gidiyorlar. Böyle bir sistem var. Yani Kayıp Eşyalar Hanı gerçek değil. Her bölümde ayrı kişilerin hikayeleri var gibi düşünebilirsiniz. Güzel gidiyor şu anda. Hoşuma gitti şahsen. Lütfen devamında diğer iki kitapta falan hayvanlarla ilgili bir şey olmasın. Döverim. Ufacık bir kısım bile beni üzdü yani. Son 2-3 sayfayı da okuyayım. İkinci kitaba geçeceğim birazdan. Aradıklarını bulanlar buldukları zaman bu handan giderler. Aradığını bulamayanlarsa aradıklarını bulana kadar bu handa çalışmaya devam ederler. Sanırım şu an çalışanlar da aynı şekilde bir şeyler arıyor. Fakat onlar hani daha da uzun soluklu bir arama sürecinde oldukları için sanırım çalışıyorlar orada. Diğerleri hani konuk olarak, misafir olarak git gel yapıyor. Kayıp Eşyalar Hanı'na gelen Hancı Hanım tam olarak ne arıyor olabilir diyerek birinci cildi bitirdik. Neyse çok da ağlayasım gelmeden bitti. Böyle bir şey olduğunu ben tahmin etmemiştim. Hüzünlü bir seri olacağını. Da fantastik mantastik diyordu ya. Neyse en azından başıma gelecekleri bilerek diğer iki cildi okumaya devam edeceğim. Üçü almışım elime. AQ'dur. İkinci cildimizde de hemen okuyorum. Kaybedilen eşyaların bulunabileceği gizemli bir han. Burası pişmanlıkları olanların ziyaret ettiği bir yer. Hancı Hanım misafirleri bana getiren, ay bana ne ya, misafirleri hana getiren rehber ve han çalışandır. Her birinin sahip olduğu geçmiş ve sakladıkları gerçekler ne olabilir? Acaba bu cilt çalışanların da aradıklarını bulduğu cilt olabilir mi diye bir düşündüm. Arkası da şu şekilde. Bu arada hana misafir getiren çalışan şu. Hancı hanımımız da bu. Hancı hanımı bilmem ama misafir getiren Matsuro kızdan hoşlanıyor Hancı hanımdan sanırım. Hancı hanım da ondan hoşlanıyor gibi. Bakalım bu ikisinin hikayesi ne çıkacak çok merak ediyorum. Önceki hayatlarında birbirlerini tanıyorlardı da unuttular mı? Arafta şu an oldukları için falan. Bakalım göreceğiz. Başlayalım bakalım ikinci cildimize. Lütfen beni çok ağlatma ikinci cilt. Canıma tak dedi aşk acısı. Aa, ilk sayfaya da bunları tanıtmış bakın.
Hancı Hanım, hanı işleten kız, başına buyruk ve gizemli Matsura, kaybolan eşyalar hanına misafir getiren rehber ve Banto Bey, han çalışanlarından biri, birçok kanı hakkında bilgi sahibi. Hadi bakalım ben okumaya başlıyorum. Bunu şimdilik durdurayım. Sonra tekrar görüşeceğiz zaten. Arkadaşlar videoyu kapattığım gibi tekrar açtım. Çünkü asın bayrakları. Birileri Türkiye'ye gitmek istiyor. Hozumi bize selam çakmış. Hozumi. Slay'sin kız. Ya da Erko. Whatever you are. Falan filan. Oo. Bir ufak arkadaşlık ve aşklık. Aşklık ne ya? Krizi yaşanıyor şu an. Aşk krizi. Arkadaşlık krizi. Ups. Biri birinin arkasından konuştu. Üzüldüm. Bazen de hayat böyle oluyor işte. Ay video çekiyor hala değil mi? İkinci bölümdeki şeye bakın. Romantik komedi sahnesi gibi amk. Neyse ben şunu kapatayım da okumaya gidiyorum. Ha, odaklanamıyorum bu açık olunca böyle. Ay ne bu şive? Düzgün konuş. Ay ikinci cildi de bitirdim. Çok tatlıydı. Vallahi durduramadım. Durduracak da bir şey yoktu zaten galiba. İkinci ciltte daha çok handa çalışan kişilerin öykülerine odaklandı yazarımız. Bir aşçı vardı. Aşçının hikayesini öğrendik. Onun hikayesi çok hüzünlüydü. Senaristmiş. Önceden senaristmiş ve istediği başarılara ulaşamamış. Arkadaşına verdiği sözü tutamamış falan filan. Trajik, üzücü bir hikayesi vardı onun da. En başta arkadaş muhabbeti vardı, o da çok üzücüydü. Arkadaşıyla ilgili kötü şeyler söyledikten sonra pişman olan birinin hikayesi vardı. Hancı Hanım dedikleri kızın geçmişini hatırlamadığı için aslında şu anda kayıp eşyasını aramadığını öğrendik. Normalde biliyorsunuz ki birinci ciltte açıklandı. Handa olan herkes kayıp eşyasını aramaya gelen kişi, çalışanlar da dahil. Kayıp eşyasını bulan gidiyor, bulan gidiyor. Uzun bir süre kalanlar bir süre sonra çalışan oluyor ya da işte çalışanlar da eninde sonunda buluyorlar aradıkları şeyi. Ne zaman hazırlarsa o zaman buluyorlar. Bu şekilde mistik bir ortamımız var. Hancı Hanımımızın da annesi yerine koyduğu diyebileceğimiz bir karakterimiz var. Onunla tanıştık bu ciltte. Birinci de çok ön planda değildi. Hancı Hanım'ın annesi yerine koyduğu teyzemiz de onu kızı yerine koyuyor gibi falan filan. Çalışanların da kayıp eşyalarını bulması sonucu oradan ayrılmaları tabii ki de Hancı Hanım da uzun süredir orada beraber kaldıkları için diğer çalışanlar da şok yaratıyor ya da etkisi oluyor illaki üzerlerinde. Çünkü sonuçta beraber çalışmışlar. Work bestie olmuşlar. Aralarından biri gittiğinde de üzülüyorlar doğal olarak. Hani misafirlere karşı o kadar bağ kurmamış olsalar da çalışanlar kendi aralarında bir bağ kurmuş oluyor illaki. Dedim ya size şeyi getiren Han'a misafir getiren kişi rehberimizle Hancı Hanım arasında bir geçmişte bir bağ varmış sanırım. Üçüncü ciltte bunu öğreneceğiz. İkinci cildin başında aralarında bir bağ olduğunu öğrendik. Rehber de o yüzden hani rehberlik yapıyor. Hanın bir sınırı var zaten. O hanın içine girerse ölmüş oluyor kişi. Ölüler girebiliyor gibi düşünelim orayı. O yüzden rehber oradan içeri adımını atamıyor. Yani aslında ölmemiş. Öyle bir durum var. Dolayısıyla öyle kapıdan falan atışıyorlar. Çok tatlı atışmaları var. Kız da hani sürekli çocuğa atar gider yapıyor. Ama çocuğun da işine geliyor. Hani benden nefret etmesi daha iyi diyor. Niye bilmiyorum. Bunu işte öğreneceğiz artık 3. ciltte. Belki nefret daha kolay hatırlanan bir duygu olduğu için olabilir. Bilemiyorum neden öyle yaptığını ama hüzünlü bir ortam var. İnsanlar geçmişte yaşadığı pişmanlıkları hatırlayarak buralardan ayrılıyor ve herkesin öyküsü birer birer ortaya çıkıyor. İkinci cildi de bu şekilde bitirmiş olduk. Tahminimden hızlı akıyor. Üçüncü kitaba geçebilirim. Bir de şurada Banto Bey'imiz var. Bu da genel oranın yine bir çalışanı gibi düşünebiliriz. Aralarında en yaşlısı. Muhtemelen bu ciltte aynı şekilde Banto Bey'in de hikayesini öğreniriz diye düşünüyorum. Banto Bey de aralarında en realisti diyeyim. Yani birileri ayrılacağı zaman üzülmüyor, ağlamıyor. Çünkü Han'ın olayı bu. Bir bağlanma hissetmiyor ya da belki hissediyorsa da bunu gerçekçiliğe dayandırarak çok da etkilemesine izin vermiyor bu bağın kendisini falan filan. Neyse 3. cildimize geldik işte. Saki de Hancı Hanımımızın ismi. Onun da ismini öğrenmiş olduk. Okuyorum şimdi arkasını. Gençken tanışan Saki ve Matsura yıllar sonra tekrar karşılaşırlar ve birbirlerine aşık olurlar. Tek dilekleri birlikte mutlu olmaktır. Fakat ikiliyi hiç beklenmedik bir trajedi beklemektedir. Kaybedilen eşyaların bulunduğu Kayıp Eşyalar Hanı duygu dolu 3. cildiyle birlikte son buluyor. Hayır ya. Trajik bir aşk hikayesi okuyacağız şu an. Hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Arkasını göstereyim zaten. Bakın bunun rengi yeşil. Üf. Neyse yarısından sonra açıp beraber okuyacağım sizinle. Ne yapıyorsun? Zıplayacaksın mı? Ay güzelliğim benim. Gel bir tanem. Ay aşk balası bu aşk. Oy oy oy. Ay benim güzelliğim bu. Çok güzel ben seni çok seviyorum. Buraya oturdu işte. Bak bakayım bana güzellik. Bak bakayım bana. Allah'ım Allah'ım. Piş, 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 piş. Kulaklara bak kulaklara. Kız bir bak. Amanin. Aman göt. Neyse gidiyorum ben. Abicim ne yapıyorsun? 3. cilde geldim ve yarıladım sayılır. İkisinin nerede tanıştığını öğrendik. Oğlanımız kızın hayatına nasıl bir etkide bulunmuş. İlk tanıştıklarında onu öğrendik. Oldukça hüzünlü bir hikayeleri var. Şu an tekrardan karşılaştıklarında yaşananları okuyoruz. Çok mal bir durum yaşandı. Adam bir şey yapacaktı. Hayatlarını yoluna koymak için bir şey yapacaktı ve kız ona engel oldu. Ama ne ara oraya geldi de ona engel oldu şu an anlayamadım.
Aa, a deli karı. Olana gel. Kız ambulans çağır. Allah belanı. Şöyle bağırıyorsunuz var ya mal. Dizilerde de yapıyorlar bunu. Ambulans çağırmak yerine sadece uyan gözlerini aç, uyan gözlerini aç, uyan gözlerini aç. Oğlum mal mısınız? 112, 911 what the fuck ever it is yani. Arayın şu numaraları. Beni hasta etmeyin. Ah! Ah! A deli karı. Hayırdır oldum şu anda. Fuck. Aa, ben çok üzüldüm şu an. Cidden travmatik. Ay travmatik diyorum, trajik. Bir ufak komasal durumlar var. Son yarıdayım. Son yarıyı beraber okuyacağız. Aha, Hancı Hanım bir şeyler hatırlamaya başladı. Saki. Saki saki rımbam. Pa pam pa pa pam pa pam pa pam. Gel bugün. Bak bir bana o suratını bir öpeyim seni. Ne güzel dinliyorsun, o suratını ağzıma sokarım senin. Tipe bak. Ah! Lan mal ya. Vallahi cuteness aggression yaşatıyor bu karı bana. Tipe bak tipe, mal. Mal. Mal mal mal. Çok mal mal mal. Hancı Hanım'ın neden çocuklardan nefret ettiğini de öğrenmiş olduk galiba bir de. İronik ya da tam zıtsal bir durum var. Çalışanlardan biri daha ayrıldı aralarından. Üzücü. Üzücü. Ben iyice kaykılmışım AQ. Sil baştan filme durumu yaşanmış bir tık. Karşılaşma anı yaşanıyor şu an, yüzleşme yaşıyorlar. <gasps> Son bölüme geldik. Bitti. Ayol bu neydi böyle? Tipe bak. Evet. Teşekkürler. Ağlayacağımı düşünmediğim için yanıma peçete de almamıştım AQ. Evet. Ağlattı sağ olsun. Ağladığım kısımları kes. Zaten mal gibi ağlıyorum. Ay bu neydi kız? Hüzünlü, tatlı bir hikayeydi. Videonun kalanını sümüklerimle birlikte çekeceğim. Şu an peçete almakla uğraşamayacağım 10 saat. Bitti. Kendine bakıp durma gerizekalı, kameraya bak. Üçüncü cildi de bitirdik. Her bir cilt kendine hastı gerçekten. Bu ciltte de tamamen geçmişe gittik. İki ana karakterimizin nasıl tanıştığı, nasıl tekrar karşılaştıkları, nasıl aşık oldukları, nasıl olaylar yaşadıklarını vesaire okuduk ve en sonunda bir yüzleşme gerçekleşti. Bu yüzleşme sonucunda da karakterlerimiz bir karara varmak zorunda kaldı. Hüzünlü bir son olmuş. Belliydi bunun olacağı yani. Bunu bekliyordum. Çünkü yani biri ölmüş, biri yaşıyor.
En başından bu belli olduğu için, Kayıp Eşyalar Hanı'nın olayı en başından çıktığı için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bir karar vermek zorunda kaldılar ve hani üzücü bir son oldu. Birinci ciltte farklı farklı hikayeler vardı ve bizi böyle kurguya ısındırdı. 2'de çalışanların da hikayelerini dahil ettiler. 2 ve 3 birbirini takip eden bir şekildeydi kurgusu. Bir de hani işte birinci bölümde bir kişinin hikayesi anlatılıyor. İkincide başka kişinin hikayesi anlatılıyor gibiydi. 2 ve 3'te ise çalışanların hikayelerini dahil etmeye başladılar. Burada çalışanlarla ilgili hikayeler birbirini takip etti. Aynı zamanda Hancı Hanım'la ve Matsura ile ilgili de daha fazla şeyler öğrenmeye başladık. Bunların hikayesi de kurgunun içine dahil olmaya başladı. Üçüncüde ise direkt onların hikayesi üzerinden gittik ve sonu bu şekilde bağladık diyeyim. Tatlı bir hikayeydi. Hüzünlü, duygusal, birazcık da okurken insanın hali hazırda sahip olduğu şeylere şükretmesini de sağlayan bir seri oldu. İlk başta farklı farklı kişilerin hikayeleri olacak diye düşünmüştüm ama kurgunun böyle ilk başta fantastikimsi, sonradan duygusalımsı ve aşk hikayesine evrilmesi de güzel oldu aslında. Hani birbirini takip eden bir seri olup üçünde de farklı olaylar ele alınması hikayeyi daha böyle sürükleyici kılmış bence. Ölüm temalı bir seri. İnsana kendi pişmanlıklarını düşündürüyor. Kendinden bir şeyler buluyor tabii ki de insan. Bu açıdan hayatın içinden her ne kadar bir arafsal, fantastikimsi bir kurgusu olsa da insanı tabii ki de metaforik bir şekilde kendisiyle de yüzleştiren bir seri. Ne bu Vedat Milorsal kitap yorumlamaları? Neyse, uzatma. 10 üzerinden 9'umu verdim. Bir puan niye kırdım? Hadi 10 verdim, aman sizi mi kıracağım? Tatlı bir hikayeydi. Normal bir roman olsa çok sarmayabilirdi şahsen. Böyle görselli bir şekilde manga olarak okumak çok daha keyif vericiydi. Bu hikaye tam yani gerçekten mangalık bir hikaye olmuş. Sadece kurgunun içine dahil edilen neredeyse bütün karakterlerin hikayesini bir şekilde öğrendik. Ama Banto Bey'i öğrenemedik. Sonsuza kadar Kayıp Eşyalar Hanı'nda kalacak olan bir Banto Bey var galiba. Keşke onun da hikayesi dahil edilseydi diye bir içimde ukde kaldı açıkçası. Keşke onu da öğrenseydik. 3 ciltlik serimizin içine bir ufak koysalardı, sokuştursaydı yazar. Gerçekten güzel olabilirdi. Onun dışında okuduğum için mutlu olduğum bir seri diyebilirim. Şu anda sahip olduğum her şey için de şükürler olsun. Hayatın bir noktasından tutunup sevmemiz gerekiyor. Bir tane hayatımız var ve onu da yaşanılabilir kılmamız lazım kendimiz için. Etrafta ne kadar bunu yapmamızı zorlaştıracak unsurlar olacak olsa da her zaman zorluklar olmayacak. Güzellikler de var. Her gecenin ardında bir aydınlık var. Klasik bir laftır. Bazen manasız gelebilir ya da bazen yeri olmayabilir ama bu cümle her zaman aklınızın bir yerinde olsun. Yapabiliyorken sevdiklerinize sarılın. Sahip olduğunuz güzel şeyler için şükredin. Hayat değerli ve bunu bu kitap insana hatırlatıyor. Güzel bir kurgu o yüzden. Ben de okurken sürekli duygulanıp var olan hayatımdaki şeyler için şükrettim. Bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenenler beğeniyorum, abone, Bir zahmet bekliyorum. Sulu gözlülüğümü de görmüş oldunuz. Bir daha duygusal kitap okumayacağım. AQ. Yani kamera karşısında okumayacağım. Ağlanmaya gerek yok şu an. Ağlayabiliriz ama sonuçta kanal benim kanalım. Ama şu an artık elimde sanırım bir bu vardı duygusal kitap diyebileceğim. Okumak için sırada bekleyen hep böyle fantastik kitaplar var. Daha çok. O yüzden bu. Ne diyebilirim başka? Konuştukça konuştum. Güzel bir video oldu ama benim hoşuma gitti açıkçası. Bu seriyi de sizinle beraber okumayı çok istiyordum. Umarım sizin de hoşunuza gidenzi falanzi olanzi. O zaman videoyu beğenip yorum yapıp bir de abone olursanız ne mutlu bana. Size de ne mutlu. Çünkü güzel bir kanal buldunuz. <laughs> Yani kendi kanalım diye demiyorum ama. O zaman gidiyorum ben. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bye.